Bu şartlarda okuyorlar, buralarda kalıyorlar. Ne için? İlahi kelimetullah için, dinlerini öğrenebilmek için, hafız olabilmek için, tefsiri öğrenebilmek için. Şöyle gezelim. İşte kimlere hafızlık bursu verdiğinizi görün. Yani paranızın kimlere gittiğini görün. Yani siz paraları hesaba yatırıyorsunuz, bize emanet ediyorsunuz. Asıl zor iş nedir biliyor musunuz? O emaneti alıp buraya getirebilmek, bunun takibatını yapabilmek. Özür diliyorum, çok çok özür diliyorum. Tavuk kümesi gibi bunlar. Tavuk kümesi gibi yerler sevgili kardeşlerim. Subhanallah. Yani bildiğiniz işte köylerdeki tavuk kümesi arkadaşlar. İçinde ayağa kalkamazsın. Elektriği yok, suyu yok, bir serinlemesi yok. Düşünebiliyor musunuz? Yani tavuk kümesi ya. Şimdi bakın. Su matarası ateş gibi yanıyor. Şunu koymasalar plastik içer çocuklar. Bunu işte almışlar çöpten, içine su dolduruyorlar kıymetli kardeşlerim. Nasıl, nasıl bir koku geliyor biliyor musunuz? Anlatamam yani. Sıcak, sıcak, sıcak. Buyurun. Buyurun. İşte tavuk kümesi buradan daha iyidir. Selam aleyküm.
عليكم السلام.
Keyfal kuveys.
حاف كم حاف
Eş ismi? He? İsmi?
عبد الرحمن.
Abdurrahman.
آه.
Kem senedi minel umri Abdurrahman?
عشرة واحد.
Aşara vahid. Elimi sıvazlıyor. Beyaz yetenim tuhafına gidiyor. Abdurrahman on bir yaşındaymış. Koluma dokunuyor, kolumu sıvazlıyor. Yani değişik geldi çocuğa. Çünkü buraya kimse gelmiyor arkadaşlar. Sefaletin beşiği burası. Sefaletin ocağı burası. Ne dersiniz? Abdurrahmanlara burs verelim mi? Hafızlık bursu verelim mi? Kıymetli kardeşlerim. Ya bunlar insan ya. İnsan bunlar kıymetli kardeşlerim. Sözüm bittiği yer. Bakın. Selamun aleyküm. Eş ismi Habibi? He? Eş ismi? Muhammed. Kam senede minel umri Muhammed? He? Aşer esneyn. on iki yaşındayım diyor Muhammed. Ayağına bakar mısınız arkadaşlar? Ente ismi? İbrahim. Kam senede İbrahim?
Aşara salası. on üç yaşında. Evet. Anta ismi?
اسمه أرب.
Ha?
أرب.
Arab. Arab kem senede? Aşara vahid. on bir yaşında. on bir yaşında. on iki yaşında. dokuz yaşında. Elini tuttum. Kolumu şey yapıyor, bakıyor. Burada çok yapıyorlar. Evet. Burası Abdurrahmanların evi. Burası Kur'an-ı Kerimleri. Evet, Kur'anları bu kıymetli kardeşler. Hafızlık mı çalışıyorlar veya eğitim mi, Kur'an eğitim mi çalışıyorlar? Bunu siliyorlar. Bunun bir ilacı var. O günün dersini üzerine yazıyorlar ve bundan talim yapıyorlar. Abdurrahman, Kur'an malum? Mafi malum. Maluma lazım hada kallim. İkra.
وإن يقل الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Maşallah. Dünyadaki e, üstünlükler para etmiyor. Ahiretteki üstünlükler önemli. Evet, dünyada bir müddet sıkıntı çekersin. Ölüm geldiği zaman sıkıntın biter. Önemli olan ahireti kazanabilmek. Evet. Şöyle bir mahalleyi gezelim. Bazen abilere diyorum ya gelin bir medrese yapın arkadaşlar. Gelin bir yatakhane yapın. İmkanınız var Allah rızası için ne olur? otuz bin dolar, elli bin dolar harcayın. Bir yatakhane yapın ya. Yani bak çocukların kaldığı yere baksanız arkadaşlar, bunlar e, Kur'an hafızları. Buyurun. Şunlar nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Burada yemek falan verildi yok. Bunlarla dilenmeye çıkıyorlar. Karınlarını doyuruyor bu çocuklar. Bunlarla dilenmeye çıkıyorlar arkadaşlar burada. Yani tokluğuma yandım demiş ya bir şair. Vallahi tokluğumuza yanıyoruz burada. Billahi tokluğumuza yanıyoruz sevgili kardeşler.